Allah bir meseleye boşuna Kur'an'da imtihan demez, fitne demez. Bunlar çok anormal meseleler. Aklın ve fiziğin kabul etmeyeceği meseleler. Bir anda ışınlanma olayını düşünün. Dünyada böyle bir şey, böyle bir alet ortaya konulmuş olsun. İnsanı bir yerden alıyor ve başka bir yere ışınlıyor. Şu anda böyle bir teknik yoktur. Allahu alem belki Allah Teala Hazretleri ileride insanoğluna böyle bir ilmi verir. Çok çalışana öğreteceğini beyan ediyor Kur'an'da. Kim ne için çok çalışırsa biz onu o işte başarılı kılarız. Ayetiyle sabittir. Adam elektriği bulmak için çok çalıştı. Allah onu o işte başarılı kıldı. Elektriği icat eden adam oldu. Adam uçmak için çok çalıştı. Uçmayı çok istedi. Bundan 200 sene önceye kadar kimse uçamıyordu. Uçak diye bir şey yoktu bu dünyada. Ama iki tane kardeş dedi ki ya biz uçmayı çok seviyoruz. Kuşları hep devamlı izliyoruz. Bu kuşlardaki kanat çırpma mekanizmasını bir alete yapsak, yüksekçe bir yerden bir pervane de yapsak, acaba böyle yumuşak bir iniş alanında yapsak ölüm riskimizi azaltmak adına uçurabilir miyiz? Bir uçak yapabilir miyiz? Kuşlar gibi. Dediler, düşündüler, taşındılar, hesap ettiler. Matematik, fizik, kimya. İlk uçağı yaptılar. İki tane kardeş. Uçak diye bir şey yoktu 200 sene önceye kadar. Ama artık insanlar uçabiliyor. Yüzlerce insan buradan Kabe'ye 2,5 saatte gidebiliyor. Buradan Kabe'ye bir atla, bir kanıyla gitmeye çalışsanız kaç ayda gidersiniz? Ama insan çalıştı, uğraştı, didindi ve Allah insana bunun ilmini öğretti. Demek ki olabiliyor. Bundan 200 sene önceye kadar uzay mekiği diye bir şey yoktu. Uzaya çıkmış, aya çıkmış bir tane adam yok. Ama bak bugün Mars'a robot yolladılar. Daha henüz insan yollamaya güçleri yetmiyor, korkuyorlar. Ölüm riski yüksek diye. Mars'a robot yolladılar. Robot çekimlerini yaptı, kayıtlarını yaptı, geri döndü. Ay'a devamlı insan gidiyor artık. Artık zenginler şunu konuşuyor. Ne zaman ayda bir yer yapacaklar da biz de orada 15 günlük tatile çıkacağız. Teknik çok ilerledi. İnsanoğlu ise insan gibi aciz bir varlığın yapmış olduğu bu gelişimleri kabul ediyor. Aklı bunları alıyor. Uçamayan insanın uçak yapıp uçabileceğini düşünebiliyor. Aya çıkamayan insanın aya çıktığını, bir uzay mekiğiyle aya çıktığını hesap edebiliyor, buna inanıyor. Ama aynı insan bütün gücün sahibi olan, yegane ve eşsiz kudretin sahibi olan Allah Teala'nın bir kulunu bir anda buradan alıp, Kabe'den alıp Mescid-i Aksa'ya götürebileceğine inanmıyor. Ve imtihanı kaybediyor. İşte bu reformist, mezhepsiz sapık hocalar Bir kısmı ilahiyattan Miraç olayını bırakın, İsra olayını inkar ediyorlar. İsra gece yürüyüşü demektir. Mescid-i Aksa'ya gittiği gece. Bırak miracı, yani tevatür hadiste sabit olan meseleyi. Bırak peygamberimize imanı, Allah'a iman etmiyorlar. Ve o gidişi, Rabbimizin o kudret göstergesini inkar ediyorlar. Ve küfürle karşı karşıya kalıyorlar. Allah bunlara hidayet nasip etsin. Amin.